Birinci dergi olarak bir Kutadgu Bilig çalışması yapmıştım.
Evet.
Onu gösterebiliriz. Yani o bir kitap boyutunda neredeyse Teori dergisinde çıktı. Şubat sayısında. Onu gösterebilir miyiz lütfen?
Geliyor.
Şimdi Kutadgu Bilig tabii benim uzun yıllardır üzerinde çalıştığım bir konu. Kutadgu Bilig 1069-1070 yılında yazılmış. Yusuf Has Hacip tarafından Karahanlı Devleti'nin vezirden sonraki önemli insanı. Hepimiz için tarihsel birikimimiz, dayanaklarımız bakımından olağanüstü bir eser. Dünya, yani 11. yüzyılda bir şahname var. 11. yüzyılın başlarında yazılmış, sonlarında başlamış Firdevsi İran'da. Ondan sonra zaten Kutadgu Bilig'e de Şahname-i Türkiye deniyor. Yani Türklerin Şahnamesi deniyor. Yani 11. yüzyılda bir Firdevsi'nin Şahnamesi var. Bizim Yusuf Has Hacip'in Kutadgu Bilig'i var. Bir de 1070'ten sonra 11. yüzyılın sonlarında Nizamülmülk'ün yazdığı siyasetname var. Bunlar devlet teorisinin, Çin'i bırakıyorum, Çin'i bilmediğim için, ama dünyada devlet teorisinin kurucuları Firdevsi, İranlı, Yusuf Has Hacip, Türk, Nizamülmülk, Selçuklu Devleti'nin başveziri. Bunlar devlet teorisinin kurucuları. Tesadüf değil. Yani devlet teorisinin kurucularının Türk olması ve Fars olması tesadüf değil. Çünkü büyük devlet geleneği oralarda İskitlerden bu yana, Türkler açısından alırsak İskitler, Hunlar, Siyempiler, ondan sonra Göktürkler, Hazarlar, Karahanlar, demin saydık, Selçuklular, Gazneliler, Altın Ordu Devleti, Memlük Devleti Mısır'da vesaire. Böyle bir devlet geleneği var. Aynı şekilde Medler, Persler, efendim, Sasaniler, İran devlet geleneği var. 11. yüzyılda devlet teorisi üzerine bu kitapların ortak coğrafyalarda çıkması çok anlamlı. Ama başka bir şey var. Bu yazıyı yazarken kitabı diyelim, Kutadgu Bilig'de Kerim Devlet Teorisi diye ilk başta düşündüm. Yani Kerim Devlet nedir? Büyük, yani Kerim koruyan, yardım eden, fakirin elinden tutan, halkı zenginleştiren devlet diyelim. Kerim Devlet.
Kitabınızın başlığı bu mu olacak yoksa?
Ha? İlk başta Kerim Devlet diye düşünmüştüm. Sonradan hani devlet teorisi dedim. Daha kısa olsun. Bir de okuyan o Kerim Devlet meselesini anlasın. İçinde de zaten bir bölüm Yusuf Has Hacip'in Kerim Devleti şeklinde. Şimdi denk düştü bu depreme. Çok tesadüfi olarak.
Yani deprem bizim yeniden o kerim devlet geleneğimizi ayağa kaldırıyor. Yani devletin koruyuculuğu, devletin halkı zenginleştirme, halkın dertlerine çare bulma işlevleri gibi bizim tarihimizden gelen o geleneği, bu Araplarda da var ondan sonra. Onu da belirtelim. Yani İslam dünyasında da var o koruyucu devlet, kerim devlet ideolojisi ve kurumları bir denk de düşmüş oldu. Ve bu yazılmamış bir olay. Kutadgu Bilig'le ilgili sağ olsun Profesör Birgül Ayman Güler dostumuz, İbrahim Güler dostumuz bize devamlı Kutadgu Bilig'le ilgili kaynakçalar yolluyorlar. Ben de şaşırdım. Binlerce eser. Kutadgu Bilig'le ilgili dünyada ve Türkiye'de Çinliler yazmış, Türkler yazmış, ondan sonra İngilizler, Fransızlar, Almanlar yazar, yazar Allah yazmış. Kutadgu Bilig üzerine. Abartmadan söylüyorum. Sayın Birgül Ayman Güler ve İbrahim Güler'in yolladığı ondan sonra kronolojik kaynakçada, zaman dizinli kaynakçada rakamlar da var. Binlerce kitap yazılmış. Şimdi ikinci bir kaynakça yolladılar. Yine binlerce kitap. Binlerce kitap yazılmış fakat daha çok Kutadgu Bilig'in işte kut kelimesinin de yanlış çevrilmesinden yani saadet bilgisi, mutluluk bilgisi falan böyle çok büyük tarihçiler bile Kutadgu Bilig'in içindeki devlet teorisini görmemişler veya arka plan etmişler. Ben onu yapmaya çalıştım. Yani kendim de devlet teorisi uzmanıyım, yani kamu hukukçusuyum. Ve merakım zaten benim uzmanlık alanım, çalışma alanım da bu devlet teorisi. Kutadgu Bilig'deki devlet teorisini yazdım. Kerim devlet teorisi de var. Bir de bu erdemler var. Yani Türk milletinin tarihten bugünlere taşıdığı erdemler var. O Kutadgu Bilig'de o erdemlerin de çok güçlü bir şekilde yer aldığını ve çok çarpıcı, edebi, güzel bir dille de ifade edildiğini görüyoruz. Olağanüstü güzel bir dille. Yani hakikaten okurken insanın gözleri yaşarıyor. O erdemler. O bakımdan da bu kitap çok önemli. Yani Kerim Devlet bakımından önemli. Erdemler, hem erdemli toplum hem devlet yöneticilerinin erdemli olması. Zaman zaman burada da konuştuğumuz erdemler. 41 sayfaya teorideki büyük sayfalarla 41 sayfalık bir çalışma oldu. Bunun da okunmasını çok istiyorum. Yani Bu aynı zamanda özgüvenimizi ayağa kaldıran, yani biz devlet teorisinin kurucuları arasındayız Türkler olarak. Çok da normal çünkü ilk işte Çin'i bir tarafa bırakıyorum. Bilmediğim için o da. Yani Çin'in yakın tarihini iyi biliyorum da eski imparatorluk tarihini ana hatlarıyla biliyorum. Yani orada da devlet teorisi üzerine çok büyük eserler çıkmış. Ama onları çok iyi bilmiyorum. Ama Çin'i, zaten Çin'i hep dünyanın dışında tutarlar. <laughs> Ben de Batılılar gibi Çin'i dünyanın dışında tuttuğum zaman, yani mesela Machiavelli 16. yüzyılda şeyi başlatırlar, siyaset bilimini Batılılar. Mesela meşhur Machiavelli'nin Hükümdar kitabı var ya, Prens kitabı. Ondan sonra ama Machiavelli hakikaten bizim Yusuf Has Hacib'in olsun, Nizamül Mülk'ün olsun eline su dökemez. Zaten Machiavelli de şunu söylüyor kitabında, diyor ki Floransa prensine, yani daha prenslikler var İtalya'da, onun birleşmesini öngörüyor Machiavelli. Bak diyor, Fatih Sultan Mehmet gibi yap ya Memlük, Kıpçak sultanları var ya Türk Mısır'da. O iki devleti örnek al. Memlük devletini ve Osmanlı Devleti'ni örnek al. Onlar nasıl ülkelerini birleştiriyorlar ve devlet zorunu kullanıyorlar. Ondan sonra dolayısıyla ister Kutadgu Bilig'i okumuş ister okumamış olsun Machiavelli, sonuç itibariyle Osmanlı Devleti ve Memlük Devleti üzerinden Türklerin devlet birikimi ve gelenekleriyle buluşuyor ve onları örnek gösteriyor. Onun için iftihar etmemiz lazım. Hem Nizamül Mülk'le hem de Kutadgu Bilig'le, yani Yusuf Has Hacip'le. Şimdi son zamanda başka şeyler de okudum. Allah'ım, Nizamül Mülk'e nasıl düşman? Nizamül Mülk'e düşman, böyle 300 sayfa falan 400 sayfa kitaplar yazılmış Türkiye'de. Halbuki Nizamül Mülk yükselen feodalizmin, Selçukluların kurucu olduğu, ilerici olduğu dönemin yöneticisi ve büyük devlet teorisyeni. Ondan sonra ve Nizamül Mülk ilerici ama onu Allah'ım, onu Müslüman, İslamcı Gazali'yi getirdi medresenin başına oturttu falan diye eleştiriyorlar. Yani bizim feodalizmin yükseliş dönemindeki ilerici, toplumumuzu ilerleten, orada da devlet düşmanlığı var. Çünkü Kutadgu Bilig'de olsun, Yusuf Has Hacip, Nizamül Mülk'te olsun, Siyasetname, bunlar hep Türklerin devlet kurma birikiminin teorileştirilmeleri.
Ve o zamanki Selçuklu Devleti'nin veya Karahanlı Devleti'nin veya Gaznelilerin veya Osmanlıların veya Memlüklerin devlet kurarak bir uygarlığı geliştirme, İslam havzasına girip daha önce kurdukları devletleri geliştirerek İslam havzasında uygarlıklar yaratmaları, tecrübeleri bunlar. Yani ona da bir düşmanlık var. Yani Araplaşma diye, İslamlaşma diye bir düşmanlık var. Yani Türklerin İslamiyet uygarlığı havzasına girerek yaptığı büyük atılımları görmeyen. Yani Biruniler, Farabiler, El-Harazmiler. Bakın algoritma, algoritma deyip duruyoruz. Algoritma ne? El-Harazmi'nin Batı dillerinde yazarken El-Harazmi algoritma diye yazmışlar. Olmuş algoritma. Şimdi El-Harazmi'nin algoritması dönüyor dolaşıyor Avrupa'dan veya Amerika'dan bize algoritma diye geliyor. Ama biz İslamiyet şeyine, havzasına girmeseydik El-Harazmi'miz, Biruni'miz, ondan sonra Farabi'miz, İbn Sina.